Gelecek hepimizin.
Evet, hadi olmadı.
Gelecek hepimizin. Bağımlı olma, sağlıklı ol. Sağlıklı olma, sağlıklı ol. Sevdiklerin için bağımlı olma. Hayatı bırakma, sigarayı bırak. Hayatı bırakma, sigarayı bırak. Sigarayı dışla, hayata yeniden başla. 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 Sigarayı dışla, hayata yeniden başla.
Nerede
Hayatı bırakma, sigarayı bırak. Hayatı bırakma, sigarayı bırak.
Sağlıklı yaşama dikkat çekmek. Eğer bir tane, iki tane ya da kaç tane kurtarabilirsek sigaranın zararlarından öğrencilerimizi, kendimizi e, uzak tutmak için biz bu yürüyüşü düzenledik. Katıldığınız için herkese çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. E, sizi kullanmıyorsunuz diye ümit ediyoruz ama sigara, alkol ve e, <laughs> uyuşturucu benzeri öğrencilerimizi görevlendirdik toplum hizmeti olarak ve kurul görevi olarak size kısaca bir açıklama yapacaklar. Dinlerseniz seviniriz.
Olan anla, anlayışlar itibardan düşer. Kumar düşüncesiyle başa çıkabilmek için kumar oynayan yerlerden ve internette kumar oynatılan sitelerden uzak durulmalıdır. Günlük ihtiyacı karşılayabilecek kadar para, para bulundurulmalı.